Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video. Bayağıdır video atmıyoruz gene. Sizi bekletmeyelim.
O ses neydi lan?
Dişli asılıyor ya. on altı vardı, on dörde çevirdim.
Açın lan yolu.
Ne oluyor anasını satayım. Aşağı düğme taktım. Dörtlü de bağımsız yanıyor. Ama takarken şurayı kırdık ya. Orayı kırmasak iyiydi ama başka takılabilecek bir yer yok. Her taraf şase. Benim korna eskisi gibi ötmüyor ya. Şeyde güzel ötüyordu bu S F C'de. C G'ye geçince kötüleşti. Bunların sallanması lazımmış arkadaşlar Hella'nın ötmesi için. Telefon falan düşmez inşallah. Gerçi bakayım kapalı. O tamam, o da tamam. Boya alacağım. Evde bir masa vardı, onu boyayacağız. Ah, iyi sektik ha. Şey alasım var. Ee, V V egzoz alasım var. Onun sesi çok güzeldi. O S F C'de de güzeldi. C G'de de güzel oluyor onun sesi.
Ben buna hava ayarını güzel yaptım ama böyle gaz sabitken sanki böyle öksürüyor gibi, böyle cır cır olmuş gibi. Ama güzel asılıyor ha. on altıya göre iyi. on altı. Şimdi bu dişli oranlarıyla ben C-, S F C'de de oynuyordum. C G'de de oynuyorum. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Ee, on altı otuz altı vardı. Pardon, on beş otuz altı vardı. on beş otuz altı hiç gitmiyor zaten. Sonra ee, siz söyleyin. on altı otuz dört taktım. on altı otuz dörtte bir devirden sonra mesela beşinci viteste altı bin yedi binden sonra altı hiç, hiç hissettirmiyor bile yani. Gitmiyor bile. Abo, leş gibi lastik kokusu geldi ha. Bu da bizim sanayi. Şurada pelit oldu. Neyse onu sonra alırız, videodayız. Ne diyordum ben? Şey diyordum. Ha. Ee, on altı. Ama acaba benim motordan mı geliyor koku? Gideceğine daha çok. <laughs> on altı otuz dört vardı. on altı otuz altı yaptık. Gene ışık bekliyoruz. on altı otuz altı vardı. on altı otuz dört yaptık. Evet. Sonra on dört otuz dört var şu an. Bir şöyle alayım oraya kadar bir deneyelim bakalım. Vites atamadık lan. Dayının ne yaptığını bir bilsem. Arkadaşlar tekerle alakalı bir durum var herhalde. Teker sallıyor böyle. Onu siz de videoda görmüşsünüzdür zaten. Bildiğin kafa sallıyor böyle.
Abi video mu çekiyor?
Aynen.
Instagram hesabım ne?
Ali Kavaklı doksan dokuz. <laughs> Duymadı. Yürü be.
Ya bak.
Aha N K. Yapıştıralım.
Abicim beni bir bırak! Erken oturdun ama olsun. Bak bu da sana boru olsun. Sesimi duyuyor musun? Bırakma, sakın bırakma.
Bayılıyorum ya her viteste böyle attırdım ha. O N K yüz ellilik mi kaçtı? Yetişemedik lan. Kaçta gidiyor? Baksana boğuluyor. Adam uçtu gitti. Bekle lan beni. Vardı gitti lan o yoluna. O zaman o zaman dans.